Merhabalar, diyetisyen Bahar ben. Obezitenin cerrahi tedavisinde sıklıkla kullanılan yöntemlerden biri olan balon tedavisinde beslenmeden bahsedeceğim. Balon mide hacmini küçülten, böylelikle süreci kolaylaştıran bir yöntem. Avantajları şöyle ki mide bütünlüğü bozulmuyor. Endoskopik yöntemle mideye balon yerleştiriliyor ve böylelikle mide hacmi daha dolgun olduğu için gıda alımında azalma mümkün oluyor. Mide ilk başta bunu bir gıda gibi algıladığı için bulantı, kusma gibi yan etkileri olabiliyor. Ancak sonrasında vücut adaptasyon gösteriyor ve isteseniz de eskisi kadar çok yiyemiyorsunuz. Bu süreçte beslenme üçer günlük periyotlarla ayarlanıyor. İlk başta sıvı beslenmeyle başlıyoruz. Proteinli sütler veya kefir, tanesiz çorbalar veyahut da ayranla başlayabiliyoruz. Laktozsuz yoğurtla hazırlanmış ayran olabiliyor. Sonrasında taneli çorbalara geçiyoruz. Yaklaşık bir dört beş gün sonra ya da altı gün sonra bu tolerasyon kişiden kişiye değişebiliyor. Yumuşak peynirlere, yoğurda, sebze yemeklerine ve aynı zamanda peynire geçebiliyoruz. Bir hafta on gün sonra da köfte, tavuk, balık gibi gıdalara geçilebiliyor. Süreç iyi yönetildiğinde kilo kaybında hastaya destek veren ve daha kolay adapte olmasını sağlayan bir yöntem.